Çirkinlik testi, eğer beş parmağını indirirsen çirkinsin demektir. Hadi başlayalım. Hayatında hiç iltifat almadıysan bir parmağını indir. Eğer hiç sevgilin olmadıysa bir parmağını indir. Eğer birisinin fotoğrafını çekmesinden hoşlanmıyorsan bir parmağını indir. Eğer karşı cinsle konuşmakta zorlanıyorsan bir parmağını indir. Eğer hiç gerçek arkadaşın yoksa bir parmağını indir. Eğer insanlar seninle duyguların yokmuş gibi dalga geçiyorsa bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişi senden daha yakışıklı veya güzelse bir parmağını indir. Eğer hiçbir buluşmaya çağrılmıyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.